Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir mama tarifiyle sizlerin karşısındayım. Kuşlarımıza bu kez farklı bir mama denedik. Mama ise kısaca anlatayım. Mamamızın içinde bu sefer kerevizli mama. Kerevizin kendisi ve sapı. Ayrıca kırmızı pancar, havuç, bunları da koyduk. İçlerine diğer tohumlarımız var. Tohumlarımızdan daha önce bahsetmiştim. Yeni eklediğimiz tohumlar da var. Perilla tohumu var. Bunu ekledik içine. Sağlık tohumu var. Onu ekledik. Kuş kumu, bunu ekledik. Elenmiş daldarı, bunu ekledik. Güzel bir karışım oldu. Yine yağlarımız mevcut. Yağlarımız enerji oil. Güzel bir yağ. Zeytinyağı. Bundan da koymayı denedik. Ve güzel sonuçlar aldığımıza inanıyorum. En son olarak da kuşlarımızın üzerine, mamasının üzerine yumurtayı rendeledik. Yumurtanın içine de Versele-Laga'nın çok güzel Entroport isimli bir probiyotiği var. Bu kuş camiasında herkes tarafından bilinir. Onları da özellikle verdik. Ayrıca tabii mamanın içindeki yağlarımızdan bahsettikten sonra yine Versele-Laga'nın 10 litre var. Ondan verdik. Kuikomet ondan verdik. Black Max kızıştırıcıdır, hem besleyicidir. Kuşların kirden sonra lazım. Yumurtaya yavruya yatması için önemli bir şeydir. Ondan içine birazcık verdik. Çok fazla verdiğimiz zaman kuşları tekrardan tüye sokuyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Akabinde Fertilit var yine Versele-Laga'nın. Verdik. Susam. İçine susam da koyduk. Deve dikeni tozu koyduk. Yine spirulina. Spirulina özellikle ben ilave ediyorum mamalarımıza. Önemli. Kuşların ilgisine bakarsak şu an çok ilgililer. Kafesi salmaya açayım. Nasıl iştahlı yediklerini siz de görürsünüz. Bunlar erkek salmalarımız. Kuşlarımız burada. Hepsi de artık tüyleri de yavaş yavaş bitiyor. Eş atma zamanları geliyor. İnşallah nasip olursa bu seneki yavru kuşlarımız bunlar, kendi ürettiği. Güzel sonuçlar alacağımıza inanıyorum.
Erkek kuşlarımız bu şekilde. Şimdi dişi kuşlarımıza da bakalım İsterseniz. Kuşları korkutmadan salmamızı açıyorum. Dişi kuşlarımız da gayet mamaya ilgililer. Bakarsanız bazı kuşlarımızın gagası burnuna kadar hep mama olmuş. Yani bu da mamanın başarılı olduğu anlamına geliyor. Bu kuşlarımız da artık tüyünün son demlerini yaşıyor. İnşallah kısa bir süre sonra kurtulacaklar tüyden. Sağlıklı bir şekilde de üretime hazırlanacaklar. Daha sonrasında ben sizlere kuşların eşlemeleri hakkında da bilgi vereceğim. Hangi kuşu, hangi erkeği, hangi dişiyle eşleyeceğimizi, uygun olan renk, vasıf, tüy yapısı gibi bilgileri de vereceğim. Mamamızla ilgili olarak yine devam edeceğiz. Çünkü yavrulama zamanında da farklı tür mamalar uygulayacağız. Çünkü fazla güçlü mama verip de kuşlarımızı kızıştırıp yavru ölümlerine sebep vermeyelim. Çünkü bakmazlar yavruya bu tür durumlarda. Erken yumurtlarlar, kızışırlar. Onun için önlemlerimizi alacağız. Bunlar da yedek ve sahiplendirilecek kuşlarımız. Gayet mamaya düşkünler, gördünüz, ilgililer. Bu da mamamızın başarılı olduğunun bir kanıtı daha. Yavru kuşlarımız da maşallah çok hızlılar. İlk tüyden sonra kur yapmalar başlamış. Bunlar dediğim gibi yedek ve sahiplendirilecek erkek kuşlarımız. Şimdi dişi kuşlarımızı da salmamızda geçelim. Dişi kuşlarımız genellikle yavru kuşlardan gelme. Yine hepsini kendim ürettim. Bunlar da hem yedek tayfa, ayrıca içinde sahiplendirilecek kuşlar da var. İletişime geçmek isteyenler geçebilir. Buradaki de iki dişimiz mor spangle ve kremyo dişimiz birbirlerine kaşıyorlar. Burada çok güzel bir spangle ve opal violet yavrumuz var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.